Tamam, bu bir yolculuk. Ve bakın, annelik mükemmellik gerektirmez. Öğretmenlik gerektirmez. Harikalık gerektirmez. Orada olmayı gerektirir. Hayır, bu böyle değil, bu şöyle değil değil. Bu da bunun bir ucu. Milyonlarca ucu var her hikayenin. Bu hikayenin içinde bir ucunu anlatıyorum ben. Diyorum. Bilimsel olarak araştırılmış. Başarmış insanların diğerlerinden farkı sadece %4 daha fazla denemiş olmalarıymış. Nomen est omen, ismin kaderin olur demektir. Gördüğümüz her şey bizim içimizde olanı yansıtır. Neden sen olmayacaksın ki? Senin diğerlerinden farkın ne? Acı, sevgi, neşe, öfke, kızgınlık, sevinç. Bunlar gerçek ana duygulardır. Allah tarafından verilmiş bize. Örneğin suçluluk, utanç, eksiklik, yetersizlik. Bunlar öğretilmiş, Yaradan'dan bize verilmemiş, fakat insanlar tarafından, toplum tarafından projekte edilmiş duygulardır. Niye ben dediğim zaman gerçekten içinde aslında suçluluk ve utanç arıyorum. Suçluluk ve utancın yapma bir duygu olduğunu, yaptırıma dayalı bir duygu olduğunu fark ediyorum. Ve ayette yazdığı gibi minalak, ben sizi alaka ve sevgiden yarattım. Alakanın içinde bu suçlulukla ilgili bir kısım olmadığına göre ve utancı satın almaya yatkınız, ötekileştirilmeyi. Ne yapmış olabilirsin? Burada cevaplama. Sen kendini nereden yargılıyorsun? Bak, suçluluk duyduğunda neden ben gelir? Neden, neden, neden gelir? Neden iyileşmeyi getirmez? Bize nasıl lazım kızlar? Nasıl? Peki şimdi nasıl? Neye mesai harcarsan o kadar tutkuyla bağlanıyorsun. Suçluluk, tekrar söylüyorum, sevgi ve şifayı kapatır. Önünü keser. Ve gerçekten önümüze çıkması gerekiyorsa bir şey önümüze çıkacaktır. Yapacağın en güzel şey kendini, kendi suçluluğunu, kendine biçtiğin büyüklüğü küçültüp biraz geriye çekmek. Yapabileceğin bir şey var ve büyük bir güç var elinde, anın içinde olmak. Ve biliyorum ki biz herkesten daha çok anın içindeyiz. Çünkü gelecek ve geçmiş arasında gidip geldiğinde gelecek ve geçmiş endişe ve kaygı içeriyor. Senin çocuğun saf sevgi. Çocuklar ailelerini seçerek gelirler. Hikayelerini de. Çok teşekkür ederim hepinize beni dinlediğiniz için.